Yeni videoma hoş geldiniz. Vallahi daha şimdi pijamaları çıkarttım, üstümü değiştirdim. Saat sekiz kırk dört. Ee, Aras'cığım bugün saat yediyi çeyrek geçe kalktı. Anne ben uykumu aldım diye uyandı. Ben o kadar mayışım ki e, dün biz arkadaşlarımıza gittik. Onlar da iftar yaptık. Çok çok güzel bir iftar sofrasıydı. Çok güzel lezzetli yemekler yedik. Ona da böyle ucu ucuna yetiştik yani. Dün Aras'ı ve eşimi tıraşa götürdük. Yani eşim de tıraşa gitti. E, Aras'ın da saçlarını artık uzatmak istiyor biraz üst taraflarını. Ama şuraları çok kötüydü. Kulaklarına falan değiyordu artık. Öyle olunca onu da kestirelim dedik. E, gittik. Oradan sonra da işte markete uğradık falan derken bir baktık saat zaten iftar saatine gelmiş. Hemen arkadaşlarımıza gittik. Yedik, içtik. E, gece de Uno oynadık. Kahve içtik, çay içtik. Keyif yaptık yani. Sonra da evimize geldik. Geldikten sonra uyumadım artık. Çünkü uyusam kafam toparlanmayacaktı bir daha. E, o yüzden de sahurumuzu yaptık ve uyuduk. E, bugün de yine e, güzel bir gün. Aras'cığıma inşallah bugün A V M'ye gitmek istiyorum. E, saat bir on olsun inşallah. Sabah erken gideceğim. Çünkü şu anda kalabalık olma ihtimali çok yüksek hafta sonu olduğu için. Efendim? Tamam. Aras da Xbox'tan oyun oynuyor şu anda. Dedim ki sen biraz oyna Aras. Ben dedim bir evi toparlayayım. Günlük işlerimi bir halledeyim. Çünkü e, şu an ben işte işlerimi hallettim diyesi yarım saat geçer. E, sonra da zaten Aras'ın kahvaltı saati. Kahvaltısını yapar, sonra da gideriz. A V M açılır açılmaz gitmek istiyorum. Çünkü hafta sonu A V M'ler kalabalık oluyor. Hastalıklar şu anda zaten hala daha tam anlamıyla gitmiş değil. O yüzden en azından böyle bir ay daha bir dikkatli olmak istiyorum. Ee, önümüzdeki sıcak döneme girene kadar hastalıkların iyice böyle tamamen bitmesini bekliyorum. Şimdi e, bugün aslında burada hiçbir işim yok. Ocağımı bile sahurda temizledim yaptım yani o kadar temizledim. Bulaşıklarımı hallettim, makineye yerleştirdim. Makinemi çalıştırsam çalıştırabilirim. Ama böyle hemen iki üç tabak, iki üç bardak koyacak yer var. Dedim ki eğer iftara kadar Feyza çok e, böyle yemeği yaparken bulaşık çıkartmazsan bence bunun altından kalkabilirim. Yani bulaşık makinesini o yüzden e, çalıştırmayacağım. Tek makine çalıştırayım diye akşama kadar beklemeyi planlıyorum. E, bugün hava güzel. İnşallah Aras e, kabul ederse onu böyle bir motorla gezmeye çıkartabilirim. E, enerjime de bağlı. Yani şu oruç eğer kafama çok vurmazsa inşallah gidebiliriz. Neyse. Bir tek, e, bir tek burayı süpürmesi kaldı. Dedim ki süpürgeyi artık sabaha bırakayım. Çünkü e, rahatsız etmek istemedim kimseyi. O yüzden de süpürmedim. Bir de e, yıkanıp yattım. İnşallah hasta olmam. Yani bu sinüzit mahvetti beni bu sene. Sürekli sinüzitten dolayı sıkıntı yaşadım. İnşallah bugün öyle olmam.
Şimdi hızlıca şu bulaşık kısmını, buraları bir toparlayalım. Ondan sonra da artık süpürgeyle devam edeceğiz. Ve evi geri kalan kısımlarını toparlayacağız. Eşimin kıyafetlerinin bir, bir postunu dün atmıştım. Bir postunu da bugün atacağım. Böyle bizdeki durumlar, günlük ev işleri işte. Siz nasılsınız? Gününüz nasıl geçiyor? Umarım videolarımı severek, keyifle izliyorsunuzdur. Bu arada size bunları göstermedim. Ben bunları yeni aldım. Ee, geçenlerde arkadaşım bana bir şey atmıştı. Böyle bir video atmıştı. Plastik olan kesme tahtalarının e, bıçakla kesildikten sonra yemeklerin içine kalıntılarının gittiğini söylemişti. Videoda yani öyle söylüyordu. Ben de dedim ki böyle cam tahtaya geçeyim. E, arkadaşım öyle söyleyince BİM'e de bu cam tahtalar geldi. E, bunlardan aldım. En çok bunu kullanıyorum. Bunu çok beğendim çünkü. Bir tane de şöyle çiçekli bir tane aldım. Hani çok e, hoşuma gittiler. Dedim ki en azından böyle sağlıklı, sağlık açısından e, bunları kullanayım. Onları işte sunum olabilir, öyle bir şey için kullanabilirim. Diğer kesme tahtalarımı buraya gelince görümcem almıştı bana. E, demişti abla bir ihtiyacın var mı, ben de evine bir hediye alayım. Ben de demiştim ki yani hiçbir ihtiyacım yok ama kesme tahtalarım çok eskidi, artık onları evden çıkartmak istiyorum. E, bu kesme tahtasını çok beğeniyorum, bundan alır mısın demiştim. Sağ olsun bana hediye olarak aldı onu. Ama işte e, böyle ayrı ayrı kesme tahtaları çok hoşuma gidiyordu. İşte cam şey için ayrı, ekmek için ayrı, işte sebze için ayrı, et için ayrı, balık için ayrı falan. Çok güzel. Aslında çok da seviyordum ama işte bu kalıntıların yemeğe gidiyor olma düşüncesi birazcık beni rahatsız etti açıkçası. Hani onun üzerine de ekmek koyabilirim mesela. İşte sofraya dün e, sahurda tost yaptım. Yanına da menemen yaptım. Tostu dilimledikten sonra oraya masaya koydum. Oradan yedik direkt. Hiç tabağa almadım. Yani bilmiyorum. Kullanabildiğim kadarıyla kullanacağım. Yani o yüzden çok e, elden çıkarmak da istemiyorum görümcem aldığı için. Ama sağlık da çok önemli. O yüzden bilemiyorum ne yapacağım. Bunları da e, şu an için kesme tahtası olarak kullanıyorum. Ne bunlar? Ne bunlar?
Üç tane.
Bu arada Aras'ın yeni montu bu. Böyle hem kalın hem ince. Çok böyle aşırı kalın da değil, ince de değil. Kapşonu var. Kapşonu çıkabiliyor. Ablam aldı bunu. Çok sevdi. Yani aldığı günden beri bunu giyiyor her gün. O yüzden bunu şeyden, paketten çıkarttım. Diğer aldıklarımı da göstereyim. Onları da paketten çıkartayım. Ee, yani böyle zaten onlar Aras gördüğü için şu an e, hediye paketi yapmak istemedim tekrardan. Onlar da yıkanacak çünkü. Hem bunu yıkayayım hem de onları yıkayayım güzelce. Şöyle bir tane eşofman takımı aldı. Bilerek büyük aldı. Çünkü e, kışa doğru giyebilsin diye. Böyle beş yaş Hot Wheels'lı. Onun bir tane de böyle yine kazağı var. Böyle. Bir tane de böyle tişört var. Bir tane de farklı bir tişört almış. Beyaz. Arkası da böyle. Şimdi bunların hepsini yıkayacağım. Ablama da tekrardan teşekkür ediyorum. Diğer kalan hediyeleri aslında şöyle söylüyor Aras. Anne ben zaten diyor halamın aldığını gördüm. Babaannemin aldığını biliyorum ne aldıklarını diyor. Onları diyor paket yapma diyor. Ama ben yine de böyle o gün heyecanlı olsun diye, bir sürü önünde hediyesi olsun diye. Onları da inşallah bugün A V M'ye gittiğimde paket alacağım. Paketle saracağım. Ee, bir de şöyle bir durum var. Ee, okuldan terlik istediler. O terlikleri atmamın sebebi yani makineyi yıkayacağım artık, onları okulda istemiyorlar. Çünkü okul sıcakmış ve çocuklar terliyorlar, ayakları terliyor dediler. Normal e, plastik o e, Crocs tarzı terlik istiyorlar. O yüzden de Aras'ı o yüzden bugün A V M'ye götürüyorum. Seçsin, beğensin, kendisi istediğini alsın diye. İnşallah gönlümüze göre istediğimiz gibi bir şey buluruz. Yoksa çok zor. Aras çok zor ayakkabı ve terlik beğenen bir insan. Gerçekten çok e, seçici.
Ve çok çabuk da e, kurtulamıyor, vazgeçemiyor bir terlikten ya da ayakkabıdan. İnşallah bunu aşabilirsek bugün güzel bir tane terlik. Aslında alabilirsem bir de spor ayakkabı almak istiyorum ama sanmıyorum onu şu an alabileceğimizi. Onu da başka bir gün inşallah alırız. Buraları toparlayayım, süpüreyim. Çok fazla da arka tarafa ses gitsin istemiyorum. Koridorları ondan sonra yapacağım. E, çamaşır işlerine girişeceğim şimdi. Size hiç bu stokladığım ürünleri nereye koyduğumu göstermemiştim. Şimdi dedim ki böyle güzel göstereyim. E, bu dolap hemen çamaşır makinesinin yanında bitişiğinde bulunan bir dolap. En üst kısımda çok kullanmadığımız, yazın kullanacağımızı düşündüğümüz bu vantilatör, işte saç spreyi, silikon tabancası falan var. Burada tuvalet kağıtları, burada havlu kağıtlar. Bir alt kısımlar artık stokladığım ürünler. E, bu, bunları çok beğendim. O yüzden böyle geçenlerde bir indirim vardı yine. Bir alana ikincisi bir liraydı. Ondan aldım iki tane daha. Sonra şunlar çok uyguna geliyordu. altmış liraya düşmüştü Migros'ta, bunları stokladım. Bunlar yine indirime giriyordu. Ee, nerede? Şok Market'te iki tane böyle şampuan aldım. Bu yine e, kampanyalıydı. O yüzden bundan aldım. Bu burada öylesine duruyor. Bunu da geçen almıştım zaten. Burası biraz daha böyle karışık bir yer. Bir alttaki dolap deterjan ve sıvı sabunlarla alakalı. Bu benim her zaman kullandığım siyah deterjanım. Arkada da her zaman kullandığım yine Bingo'nun bu deterjanı var. İşte bu yumuşatıcılar, e, stokladığımız yumuşatıcılar. Eşimin beğenmediği ama yapacak bir şey yok. Vallahi aldım artık. O yüzden de biraz biraz böyle e, Aras'ın kıyafetlerine, benim kıyafetlere falan kullanacağız. Bunlar da yine kampanyadaydı. E, bir alınca ikincisi karta iade yapıyordu. O yüzden iki tane böyle sıvı sabun alıp akmaz kokmaz sonuçta. Yerimde varken dedim bunları buraya koyayım.
Bunlar da Aras'ın hediyeleri. Buraya saklıyorum.
Arkadaşlar tutu üstüne tuttum ben.
Ee,
Sonra düşmedim ben. Sonra perde astım ben.
evet.
Astım ben.
Perdeyi açmak için böyle yaptın. Çok tehlikeli. Sen şimdi önce bana bak bana.
Anlıyorum.
Bana bak. Bu dağıttığın oyuncakları topluyorsun. Çünkü burayı sen dağıttın dün. Hatırlıyor musun? Dökmüştüm bunları. Hadi.
İstiyorum çünkü ama bu işte.
Kutuya koy bunları. Tamam. Ama dağınık odada oynayamayız. O yüzden, o yüzden hadi. Hadi anneciğim, kutuya doldur.
Yani şu abi apis yapacağım.
Tamam, hadi böyle. Hadi.
Ama estisi dedi tuva işte.
Böyle, böyle. Hadi anneciğim. Hadi.
Ay bu sefer tuva işte.
Hadi.
Hayatı su var koyuyoruz. Bunlarda su var.
Küçükleri oraya. Hı, al.
Bu su, bu var su var.
Evet, topluyoruz, dağıtmıyoruz. Hı.
Bunlarda su var. Tü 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 tü. Ama ama benim sevdiğim bir bir var. Yani. Ama sevdiğim.
Aras'ın kahvaltısı hazır. Saat dokuz kırk beş. E, Aras'cığımın e, kahvaltısını yaptıracağım. Arkadaşımla konuştuk. Beraber gideceğiz A V M'ye. O da zaten Zeynep'i oyalayayım diyordu. Hem dedik gidelim. E, Aras'a da hediye fikri istiyordu. Beraber hediyesini de gösteririz. Yani Aras'cığım kendisi zaten diyorum ya, artık ben Aras'a sürpriz hediye alınmasını pek istemiyorum. Çünkü Aras e, kendi istemediği, sevmediği, beğenmediği hiçbir şey oynamıyor, e, giyinmiyor falan. O yüzden de ben e, bu şekilde yapıyorum. E, çok da sürprizlik bir şeysi yok yani. O yüzden kahvaltı faslına geçtik. Hadi bakalım Aras'cığım, gidiyoruz gidiyoruz. Hazır mısın? Terlik alacağız, tamam mı? Güzelce terlik seçeceksin, tamam mı?
İyi olur. Aşağıda bir odası var. Aşağıda bir odası var. Aşağıda da avuz var.
Ne?
Aşağıda avuz var anne.
Hemen böyle bir ceket giydim. Hava güzel zaten, güneşli.
Ay, çok güzel.
Aras'cığıma da bunu giydirdim. Eşimin kıyafetlerini astım ve gidiyoruz.
Isıtma tutuyorsun. Ne istiyorsun sen?
Seni çekiyorum. Bay bay yap.
Neden?
Bay bay yap.
Neden?
Çok gergin bir A V M'den çıktık. Ee, Aras geçen gittiğimizde gene böyle bir huysuzlanma, bir ağlama seansı yapmıştı iki kere. Hani her A V M'ye gitmemiz neden böyle oluyor? Ben mecburen götürdüm. Bugün gerçekten isteyerek hadi gidelim de gezelim diye gitmedim. Sırf şu yani Allah'ın cezası terlikler için gittik. Yani artık sinirleniyorum çünkü Hadi diyorum bir geçiş evresidir, bir büyüme atağıdır, bir şeydir ama yok yani. Aras'ın bu huysuzluğu, bu durmaması, her şeye ağlaması artık beni gerçekten cinnet geçirme noktasına getirdi. Ben dedi kürek, aha şuradaki kürek. Bunu alacağım dedi. Ben dedim ki Aras sana o kadar çok oyuncak aldık ki ben sana artık oyuncak alamayacağım. Eğer almak istiyorsan kumbarandaki parayla alalım dedim. Ağladı yaklaşık on dakika. Sonra kabul etti. Dedi ki tamam dedi. Tam. Sonra dedi ki tamam dedi, kabul ediyorum dedi. Kumbaramdaki parayla dedi alacağım küreği dedi. Küreği aldık. Oynadı. Bayağı uzun süre oynadı. Sonra L C Waikiki'ye gittik. Bu terlikleri e, aldık. Tabii orada da yine bir e, ağlama krizi. Bir tane çanta gördü. Bu çantayı istiyorum diye ağlama krizine girdi. Yine bu ağlama krizini geçirdik. Bu sefer bunu alacağım dedi. Ben de dedim ki Aras, kumbarandaki parayla alabiliyorsun. Ben dedim sana artık oyuncak almak istemiyorum. Herkes sana para gönderdi doğum günü için. Almak istiyorsan o parayla alabilirsin. Ben dedim almayacağım. Tamam anne dedi. Şöyle yapabilirim bu arada. Ben hiç bunu Aras'a söylemeyip e, direkt kumbarasından alabilirim. Sonuçta o para hediye olarak gönderildi. En azından hediye alayım. İşte hediye. Bir tane istediği hediye aldım ama bunu söylemezsem bu sefer bu kumbaradaki paranın hep çoğalması gerekiyormuş gibi hissedecek ve e, doyumsuz bir çocuğa dönüşecek. Zaten bence dönüşmeye başladı da. Yani neyse. Sonra en son bu terlikte karar kıldık. Bu terliği aldık. Bunu giyecek inşallah okulda. Ebebekten de şöyle arkadaşım şey almıştı. Zeynep'e e, bebek deterjanı almıştı. Onu alırken ben de dedim şöyle hediye paketi alayım. Oyuncaklarını sararım. Aslında bunları da sarsam olur ama oynayacağım dedi. O yüzden açtık. Durmuyor. Eve geldik, şimdi de kumbarasından aldığım parayı geri istiyor. Paramı geri vereceksin diyor. Benim param kumbaramda diyor. Tamam o zaman diyorum geri gidelim. Bunların hepsini geri götürelim. Onu da kabul etmiyor. Ee, Migros'a uğradık arkadaşımla. Şöyle yumurtam az kalmıştı. Onlu bir yumurta aldım. Bugün menümüzde İzmir köfte, pirinç pilavı, salata ve sütlaç var. O yüzden süt aldım. Sütüm var ama yine de yedek alayım dedim. Aras kendine şöyle çilekli süt aldı. Birini oradayken işte. Kahvelerde de çok şükür bir alana bir bedava kampanyası vardı. Aslında eşim bundan içmiyor. Ama bunda da kampanya vardı. O yüzden bundan iki tane şöyle aldım. Ee, iki tane şöyle Lor'un yedi numara olan kahvesinden. Bir adet de yine Lor'un on numara olan kahvesinden aldım. Migros'tan aldığım bu kısmında hepsi dokuz yüz seksen sekiz lira tuttu. Bu kadar da alışverişim. Şimdi birazcık sakin kafayla dinlenmek istiyorum. Aslında sütlacımı yapsam olur. Saat şu an çünkü bire on var. Ama birazcık kafamı dinlemek istiyorum. Gerçekten ee, Psikolojim çok kötü. Yani çok çok kötü. Rabbim inşallah durgunluk versin, sakinlik versin, artık bir huzur versin. Gerçekten ben çok yoruldum çünkü. Bak şimdi bana bak şimdi konuşacağız. Konuşacağız. Sakinleş. Bak bana bakar mısın? Şimdi biz oradayken bu kürek için ağladın mı? Ne söyledim ben sana?
Ne?
Eğer dedim bu küreği almak istiyorsan dedim. Ne söyledin? Ne dedim?
Ne?
Ne söyledim?
Ne?
Küreği almak istiyorsan ne dedim? Kumbarandaki parayla alabilirsin. Çünkü biz sana çok fazla hediye alıyoruz. Ben artık sana hediye almak istemiyorum. Çok şımardın çünkü. Şımarık bir çocuk oluyorsun. O yüzden ben de dedim ki eğer alacaksan kumbarandaki parayı harcayıp alabilirsin dedim. Tamam, sakin ol. Sen bana ne dedin? Tamam dedim. Biz geri gittik. Bunu aldık. Değil mi? Sonra bu sefer de bunu istedin. Ben de sana dedim ki bunu da kumbarandaki parayla alacağız. Aras dedim. Sana para gönderdiler. Hediye parası dedim. Duyuyor musun? Bana bakar mısın? Sana dedim hediye parası gönderdiler dedim. O parayla al dedim. Sen de tamam dedin. Tamam mı? Ben oradayken kendi cüzdanımdaki paradan verdim. Ama eve gelince senin paranı aldım. Çünkü bunları sen kendin istedin. Ve dedin ki kumbaramdaki parayla almak istiyorum dedim. Sana zaten hediye parası gönderdiler. Onunla aldım. Tamam mı? Hediye parası al. Anneciğim bana bakar mısın? Bak hediye parası yolladılar ya bize. O parayla aldık. Hediye, anladın mı? Yani kumbarandan parayı ben almadım. Sen hediye paralarınla bunu aldın. Tamam mı? Kabul ettin mi şu anda? Vermeyeceğim. Bütün paralarını niye vereyim? Senin orada paran var zaten. Hepsini almadım ben.
Hepsi bu saat vardı, böyle, böyle çok.
Tamam, sarıl. Uyumak ister misin?
Evet.
Sen çok erken kalktın. Bence o yüzden böyle yapıyorsun. Değil mi?
Evet.
Sabah yedide kalkmak doğru mu sence?
Hayır.
Değil, değil mi? Hadi uyuyalım biz birazcık. Hadi uyuyalım. Gidelim uyuyalım. Çok üzü çok üzdün beni. Bak ben ağlamadım ama ben de çok üzüldüm. Ağlama artık, tamam.
Ama bütün babamın var.
Vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Onlar senin hediye paralarınla alındı.
Bütün eşi, bütün
Bak ya bunları geri götüreceğiz ya da paraları geri vereceğim. Sen bilirsin. Bunları geri vermek ister misin? Bak sen ne kadar güzel bir şey. Bak bu. Öğrendim ben bunu nasıl yapılacağını. Bak. Buraya takıyorsun. Bak şimdi bak. Hop. Bir tane sen atmak ister misin?
işte
Çok güzel. Hem de sağlam bir okmuş bu. <laughs> Atabil- Oraya atarsam ne olur? Kaybolur.
oh.
Hadi yürü. Şöyle hepsini dizdim. yedi, sekiz, on ve on bir şeklinde. Şöyle sırayla dizdim. Bunun içi şu anda boş. Buraya artık yerleştirebiliriz. Şimdi artanları da bakın şurada şu kısmı göstereyim. Bunlar e, Jacobs'un olan şeyleri, kahveleri. Bunları zaten geçen gün almıştım. Yani şu, şu paketleri geçen gün almıştım birer paket. O yüzden bunlar hala var. Bundan da şöyle altı tane var. Daha bunda var. Bunlar var. Yani baya baya şu an kapsülümüz oldu. Ee, bu lorların hepsini buraya dizeceğim bundan sonra. Jacobs'ları da buraya. Şöyle karışık koyacağım. Biraz sakinleşti. Ona pesto soslu makarna hemen ısıttım, vardı dünden. Onu yiyor. Ya çok zor çocuk büyütmek gerçekten. Allah hepimize kolaylık versin. Sakinleştin mi? Çiğne Aras'cığım. Sakin misin şu an? İftarımız altı buçukta, saatlerimiz dört buçuk. Ben fırına sütlaçları attım. İki tanesini toprak güvece, iki tanesi, e, altı tanesini borcama attım. Bu şekilde porsiyonluk böyle küçük küçük daha güzel olur diye düşündüm. O yüzden böyle yaptım. Bu kısımda da hazırlığımın tamamı var. Pilav için pirincimi ıslattım. Buraya köftelerimi çıkarttım. Buraya da patateslerimi soydum, doğradım. Yanına da soğan ekledim. Hemen bir biber koyacağım yanına bir de. Domates, biber koyarım. Ondan sonra da bugünkü menümüzü halletmiş oluruz. Salata yapmaya karar verdim. Normalde ben menüye yoğurt yazmıştım ama yoğurt birazcık şey basit olmuş yani. Dedim ki en azından salata yapayım, böyle e, vitaminlenelim. Çorba da yok çünkü. O yüzden bugün böyle düşündüm. Valla e, güzel bir menü oldu. Böyle hazırda bir şeylerin olması tabii ki çok güzel oluyor. Burada da Aras'cığım puzzle istedi. Şöyle ki e, Migros'a gittiğimizde orada puzzle'lar vardı indirimde. üç yüz elli üç yüz altmış lira falan fiyatları. E, Aras da illa tutturdu bunlardan alacağım diye. Ben de dedim ki Aras bunları dedim alamayız. Bunlar yetişkinler için dedim. Hem dedim evde bizim çok fazla puzzle'ımız var. Puzzle'ı almadım. Velhasıl kelam. E, sonra tabii arabaya binerken puzzle'ın olmadığını fark etti. Nerede puzzle dedi. Ben de dedim evde puzzle'lar var. İstediğini seçersin. Ben dedim sana veririm. Bunu seçti. Bunu açtık. E, köşelerini ayırdık. Ben yaptım çoğunlukla. Sadece Aras böyle benim gösterdiğim kısımlarını yaptı. Zaten normal bir çocuğa göre bu puzzle çok çok zor. O yüzden böyle şimdi e, Ben gruplandırdım. Canım sıkıldıkça yaparım. Oruç da zaten zor geçiyor. <laughs> Yani çocuklu evde oruç zormuş arkadaşlar. Geçen sene tuttuğum oruçta Aras evde değildi öğlen. O yüzden rahattı. Ee, ama bu sefer sabahları zaten sabah her türlü bir türlü geçiyor yani. Ama öğlenden sonrası çok zorluyor Aras beni. O yüzden de e, bir tık zorlanıyorum diyebilirim. Rabbim inşallah kolaylığını versin. Bol bol dualarımızı edelim, ibadetlerimizi yapalım. Haydi bakalım. Şimdi artık dinlenme zamanı. Sütlaçları fırından çıkardım. Kimisi bunların üzerine yumurta, işte süt, yumurta ve nişasta böyle karışım yapıyor. Onu e, döküyorlar. Ben bu şekilde yapmıyorum. Ben e, kıvam alana kadar. Bakın şimdi şöyle hemen tutayım. Bakın kıvamı böyle oluyor. E, nefis yemek tariflerinin tarifi bu. Ben her zaman o tariften yapıyorum. Direkt YouTube'a fırında sütlaç tarifi yazdığınızda nefis yemek tariflerinin bir tarifi çıkıyor. Hep ondan yapıyorum. Bunlar birazcık soğusunlar. Ondan sonra dolaba kaldıracağım. Sonra da fırına hemen bir e, köftemi, patatesimi sürerim. Ve pilavımı da pişirdiğim zaman işim bitiyor. Bir saat kaldı. Burada pirinç pilavımız. Burada da İzmir köftemiz. Şimdi bunun salçalı sosunu dökeceğim. Oh mis. Fırına sürebiliriz. Yemeğimizi yedik. Şöyle eşim kahve yaptı. Şimdi artık kahve keyfi. Sonra da günü kapatıyorum. Saat iki oldu. Ben videoyu kapatmaya geldim. Yemeğimizi yedik. Yemekten sonra arkadaşımı aradım. Ee, normalde normalde ben Aras'la uyuduğum için böyle çok görüşemiyoruz ama dedim ki e, gelebilirsen gel beraber kahve içelim. O yüzden onu kahveye çağırdım. Geldi. Beraber önce çocuklar biraz oynadılar. Boyama falan yaptılar. Oyun oynadılar. Sonra meyve yediler ve sonra çocukları uyutmaya geçtik. Ondan sonra da Afyon'daki böyle arkadaş grubumuzla görüntülü konuştuk. Yaklaşık bir üç saat falan herhalde konuşmuşuzdur. Telefonu kapattık. Ondan sonra da işte eşlerimiz biraz onlar geldiler. Onlar kahve içtiler falan. Sonra da onlar evlerine gittiler. Ben de artık dedim videomu kapatayım. Böyle yani bugün uyumadım. Ee, sahurumu da bekleyeceğim birazcık bakalım. Ondan sonra da sahurumu yapar yatarım. Bugünlük bizden bu kadar. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Yeni videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.